What's your name?
Muhammed Fargali.
Arkamızdan geliyorlardı çocuklar fotoğraf çekinmek için. Evet arkadaşlar, hava çok sıcak.
Evet arkadaşlar, Mısır yolumuz başladı.
Evet, Mısır'a gidiyoruz bugün. Haydi gidelim. Böyle mi denecek abi, ne diyeceğiz? Evet arkadaşlar, sim kartımızı Orange'dan aldık. Reklam değil. Umarım bizi dolandırmıyorlardır. What's your name?
Muhammad Fargali. I am Egyptian.
Nice. He is gay.
No.
Gay, gay. Yes.
No. <laughs>
Vallahi, vallahi gay. I'm Halil. Müslim.
Ali, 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 Ali,
Halil. Halil. Helel.
Ali, Ali, yes.
Yes. I'm Halil. I'm Müslim. Ali Müslim.
Ali ولا or Ali.
Mehmet Netanyahu. <laughs> Not Muslim.
Give me my passport. My passport? Okay, give me account.
Ha, okay. Wait. Ha, yes. My YouTube channel.
We don't have 10.
Böyle bakın, etrafımıza geliyorlar. We don't need. <laughs> We don't need. Sorry. La şimdi ha. Sphinx havalimanındayız. Şurada da yazıyor. Uber'den araba çağıracağız. Şu karşımızdaki korsan.
Welcome to Egypt.
Thank you. Bu korsan başımızdan gitmiyor bir saattir. Uygulama 2 dolar gösteriyor. Sen benden 15 dolar istiyorsun.
Biz buradan beklesek dayı.
Şaka gibi.
Ne diyor?
Hepsi peşimizden geliyor. Biri 500'ü, biri 700 diyor. Bak 1000 pound'dan başladılar pazarlığa. Şimdi 400'e kadar düştü. Havalimanı dışarısına çıktık. Uber bekliyoruz. İçerideyken bize korsan taksiler işte 1000 Mısır pound'u falan istedi. Sonrasında yani havalimanı dışarısına çıkarken peşimizden gelmemeye başladılar. Askerler var burada. Bekliyoruz bakalım ne olacak.
Bunlar er miymiş?
Okay.
No.
I accept by 500 Egyptian pound.
Otel fena değil aslında ya.
Şuna da içecek alacağız. <laughs>
Mısır'dan herkese merhaba. Size Kahire'nin en kötü yanını göstereceğim. Şöyle direkt göstereyim. En pis yanı çöplü olması, pis olması. Ve sonrasında bu duyduğunuz korna sesleri. Kahvaltımızı bu manzara eşliğinde yapacağız. Otelin restoranının manzarası. Lübnan usulü kahvaltı, İspanyol usulü kahvaltı. Seninki neydi?
Benimki hiçbir şey söylüyor.
Bu ne lan?
<laughs> Çok kötü ama.
Oğlum solucana benziyor bu ha. Bunlar da hiç piramit görmemiş Türkler. Orhan! Orhan! Adamlara bir otobüs durağı yaparsın. Adamlar yolun ortasında otobüs bekliyor.
Otobüse bak.
Otobüse bak, kapısı açık gidiyor. <laughs> Arkadaşlar piramitlere gidiyoruz şimdi. Ondan sonrasında da şu tarafta sanırım ulusal müze var. Büyük müze, oraya gideceğiz.
Allahu Ekber. Amin.
Sabaha kadar uyuyamadık. Otelimiz şurası. Piramitler bu tarafta. Elim gözükmüyor. Burada piramitler. Oraya gideceğiz de nereden gideceğiz bilmiyorum. Arkadaşlar bizden öğrenci belgesi istediler. Otobüs kartını verdik. Yarı fiyatını aldık. Gayet de çok güzel bence. Taşların büyüklüğü ortalama böyle. Yani gerçekten de çok güzel. Çok kalabalık ve aşırı havası çok sıcak. İçerisi insanı boğuyor. Bu şekilde bir yerden çıkıyoruz. İçerisi aşırı sıcak ve çok dik. Ayrıca çok kalabalık. İnsanın başı dönüyor böyle yukarı çıktıkça. Düşmeden inebilirsek. Hava çok sıcak. Piramitleri gezmeye devam ediyoruz. Kefren'i gezdik. Sanırım Kefren'i hatırlayamadım. Şimdi bu tarafa gezeceğiz. Hava çok sıcak olduğu için bu piramide girmek istemedik. Bu piramit zaten küçük. Çöl manzarası bu şekilde. Eğer Keops ise karşımızdaki piramit, oraya girdik. Şimdi gezmeye tam gaz devam.
Cheap price picture. Michael.
His name?
Michael Jackson.
Michael Jackson.
Michael Jackson.
Yeah.
What's your name?
Hassan.
Hassan. He's not Muslim.
He's not Muslim, Muslim, Muslim.
I'm Muslim. Muslim. He's not Muslim.
Türkiye.
Turkey yavaş yavaş.
Kameranın şarj kablosunu otelde unuttum. Telefondan çekiyorum. Bu heykel 75 tonmuş. Bunu buraya nasıl koydular bilmiyorum. Ama çok güzel bir heykele benziyor. Müze çok kalabalık. Gördüğünüz gibi. Piramitlerin yapım aşamasını gösteren bir görsel.
Kısım. Bundaki kısım kullanıyoruz. Yani şu beyaz kısım. Şu beyaz kısım zayıf. Çünkü hem şeker hem su var. Su ve şeker çıkartıyoruz duvarak. Bu şekilde. Su çıktı ve biraz nak oldu. Daha sert oldu. Sonra suda bırakıyoruz. Eğer açık renk istiyorsanız bunlar gibi o zaman suda bir hafta bırakıyoruz. Yarı daha koyu istiyorsanız bunlar gibi o zaman suda 2 hafta bırakıyoruz. Ne kadar su bırakırsa o kadar koyulaşıyor. Sonra sudan çıkartıyoruz. İki bez arasında koyuyoruz. Hem yatay hem de dikey. Öyle hem yatay hem dikey bu şekilde. Pres makine içine koyuyoruz ve öyle sıkıştırıyoruz. Tabii ki eskide bu yoktu. Bu yüzden iki taş arasında koyularmış. Bir hafta sonra sonucumuz bu oluyor. Hayatta kırk. Ve hiç yapıştırıcı kullanmadan kolay yırtılmıyor yani.
Yırtılıyor mu?
Mesela bu şekilde yapsam.
Yırt bakalım bir.
Ama tabii ki yeniden yataydaki çizgiyi açabilirim ve yeniden yapacağım.
Yırtılır.
Ha.
Nasıl emin orijinal olduğundan çünkü sahtesi var.
Yeniden suya koyup yeniden yapabiliyor musun?
Aynen öyle. Ama şimdi değil tabii ki. Eğer ışıkların altında koyarsak beraber yaptığımız yataydaki çizgiye gireceğiz. Hem yatay hem dikey. Zaten onlar yatay olur ya da dikey.
Orhan dedi bak biri.
Bunlar ise kartuşlar. Yani eski kral ve kraliçeler isimler yazabiliyormuş ama şimdi her isim yazabiliyor. Hem hieroglifçe yani eski harfleriyle hem de Latince hem de Arapça. Bu mutlu aile tablosu.
Tamam.
Tutankhamun ve karısı Isnankamun. Ona destek veriyor çünkü o ördekler öldürmeye çalışıyor. Çünkü antik Mısır'da ördekler kötü şansı veriyor. Bu sebeple öldürüyor. Lotus var aşk kısım budur. Kaplan göç kartal koruma. Üçgen şekli ve anahtarı sonsuzluk işaret ediyor. Yani mutlu şekilde ve sonsuza kadar beraber yaşıyorlar.
Bu mu sonsuzluk?
Bu sonsuzluk, evet. Sonsuzluk anahtarı.
Orhan.
Arkadaşlar Mısır'daki ikinci günümüz. Bugün Kahire merkezdeyiz. Kuleye çıkmadan önce şöyle bir ağaç gördük. Çok güzel bir ağaç. Şimdi kuleye doğru gidiyoruz. Evet, kule bu. Birazdan ucuzsa eğer kuleye gireceğiz. Kuleye çıkmak için 350 Mısır poundu ödedik. Şöyle bilet verdiler bize. Hava temiz ve güzelken gelsek daha iyi olurdu. Ama bugün Kahire'deki son günümüz. O yüzden burayı görmeden gitmek istemedik.
Yo soy una hija del Inti Sol, de la Pachamama y del Inti Sol. Yo soy hermana del pueblo Coya, del Inti hermano y de la Aymara, de la Aymara, la Aymara.
Sorry, are you Firavun?
Old Egyptian. What?
Are you Firavun?
From?
Firavun.
No, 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 my friend. No, no, no. And my printer and like in incorrect.
Dayı güçlü kağıttan yap.
Beğendin mi kuleyi?
Evet, kuleyi çok beğendim arkadaşlar. Ama geldiğimizde görmek istediğimiz manzara tam olarak bu değildi. Çünkü buralarda bayağı sis var, bakın görüyorsunuz. Ya biz bir şeyleri net görmek istedik. Ama gezimiz çok güzel geçiyor şu anda. Bakalım günün sonunda bizleri neler bekleyecek.
Şu magneti 1 dolara aldım. 50 Mısır poundu. Bu ikisi 2 gündür 1 dolardan ucuz magnet almaya çalışıyor. Bakalım bulabilecekler mi? Nil Nehri'ndeki adanın üzerindeyiz şu an. Tekne turu yapacağız. Burada tekne turu yapmak istedik. 1500 pound istedi. Şimdi şu tarafa doğru gideceğiz. Medeniyetin olmadığı bir ülke, yol vermiyorlar.
La Aymara, la Aymara, yo misma me guío a la libertad. El Aymara, la Aymara, un indio me guía a la libertad.
Crocodile.
Crocodile. Crocodile.
Dangerous animals in here. Aa, iyi.
Oğlum kızlar çok şeker.
He's famous. Bizimle fotoğraf çekiniyor millet. Gerçekten çok şaşırdık.
Arkamızdan geliyorlardı çocuklar fotoğraf çekinmek için. Gerçekten kendimizi ünlü hissettik. Bir an kalktı.
Evet arkadaşlar, ayak kokan bir yere geldik.
Kahire'nin en büyük çarşısıymış burası. Hediyelik eşya bakmaya geldik. Çok güzel şeyler var. Burada bakın çok güzel şeyler var. Görünce hepsini alası geliyor insanın. Arkadaşlar ara sokaklardan gelirken çarşıdan çıktıktan sonra dilenci çocuklar poşeti çalmaya çalıştı.
Bir tane daha powerbank var.
Yırttılar poşeti. Mısır'a özgü bir yemek yiyoruz şu an. Yanında şöyle bir sos gibi bir şey geldi. Bu çorba mı sos mu acaba?
Sos.
Şimdi şöyle bir yemek var. Deneyeceğiz bakalım nasıl bir şey. Bu ne lan?
Mama gibi.
Değişik ama iyi gibi. İçinden ne çıkıyor? Makarna mı çıkıyor?
Bence bunu gömeriz, sabaha kadar da yemeyiz artık bir şeyler.
Fena değil, güzel. Otobüs istasyonuna geldik. Şarm El Şeyh'e gideceğiz. 11'de otobüsümüz var. 9 saat sürüyor işte, hesaplayalım kaç saat. 8 gibi, sabah 8 gibi oradayız sanırım. Bu gece otelimiz otobüs. Go Bus otobüsleriyle gideceğiz. Bizimki daha gelmedi. Burada dinleniyoruz, kolamız falan. Reklam değil. Ceza yemeyelim. Şarm El Şeyh'e yarım saat kaldı arkadaşlar. Güne otobüste uyandık. Bildiğimiz çöldeyiz. İlerliyoruz bakalım. Bizi ne karşılayacak. Şarm El Şeyh'teyiz. Kahvaltı yapıyoruz. Kişi başı 10 dolara bir otele geldik. Bu şekilde kahvaltı yiyoruz. Otelimizi göstereceğim size.
Otelimiz bu şekilde. Kişi başı bir geceliğine 10 dolar verdik otele. Şimdi oda turu yapacağım. Oda bu şekilde. Klima yerden. Bu yatağın manzarası da ön tarafı gösteriyor. Otel böyle güzel.
Evet arkadaşlar, şu an Sharm El Sheikh'teki otel odamızdan ayrılıp nereye gidiyoruz? ATV turuna. ATV turu, ardından deve turu ve Bedevi gecesi. Mısır eşittir 1 dolar. Her şey 1 dolar. 1 dolar, 1 dolar.
Biz ATV turuna gidiyoruz. ATV ile safari yapacağız.
Ben kırmızıya binmek istiyorum. Ben sarıya binmek. Hayır. Bir saniye.
Safari için dağa geldik. Bedevi gecesindeki yemeğimiz bu şekilde. Şarm El Şeyh'teki harika bir cumartesi gününün akşamındayız. Burada makarna, tavuk, patates, pilav ve ne olduğunu bilmediğimiz bir çorba var. Burada güzel dükkanlar var. Ve süpermarket. Girelim bakalım şuraya.
Kur 47 mi olmuş? O zaman bir 50 bozdurak mı diyor?
Oo, problem değil. Arayalım arayalım. Para. Evet, burası da El Şaba Camisi. Yeni bir cami. Ne kadar yeni bilmiyorum. Ama çok güzel mimariye sahip. Şarm El Şeyh'in çarşısı içerisinde bulunuyor. Old Pazar'ın içerisinde.
Aramam sormam seni daha.
Bu da Şarm El Şeyh'teki yapay şelale. Gerçekten fena değil. Güzel yani. Turistik amaçlı güzel yapılmış bir şelale.
Şöyle bir adaya geldik. Beyaz ada diyorlarmış. Şu insanların olduğu yerde yürüyebiliyorlar.
Metal clipper.
Metal, yes.
Metal clipper.
And good price.
Valla.
Good price.
He said gift diyor.
This buraya gelin.
Yes.
Gelin.
Buraya
Gelin.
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 Yes.
Buraya gelin.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar 4 günlük Mısır gezimizin sonuna geldik. Mısır'da Kahire ve Şarm El Şeyh şehirlerini gezdik. 4 günde iyi ve kötü zamanlar geçirdik. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Like de atabilirsiniz. Bir sonraki yurt dışı gezimde veya şehir dışı gezimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye. Hello, yavaş yavaş.
Bye bye. Arkadaşlar.
This our shop.
Wait, yes.
My name is Abdullah. This our shop, Star Bazaar. This in all the market in Sharm El Sheikh. Come to us, we make for you here a special price.